Sayın dinleyenler, ana haber bülteni ile karşınızdayız. Gündemin en önemli haber başlıklarını sunuyoruz. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Bağımsızlık Günü münasebetiyle Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joseph Biden'ı tebrik etti. Kazakistan'ın başkenti Astana'da Şanghay İşbirliği Örgütü zirvesi başladı. Kars'ta Batı Azerbaycan'a dönüş konulu forum düzenlendi. Sayın dinleyenler, haberlerimize geçiyoruz. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev 4 Temmuz Bağımsızlık Günü münasebetiyle Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joseph Biden'a tebrik mektubu gönderdi. Tebrik mektubunda şöyle geçiyor. Azerbaycan, Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkilerine özel önem vermektedir. Ülkelerimiz birleşik bölgesel sorunların çözümünde, terörizmle mücadelede ve uluslararası güvenlik konularında her zaman yakın işbirliği içinde olmuştur. Azerbaycan, yeni jeopolitik gerçeklere ve adalete dayalı hiçbir ayrım çizgisi olmaksızın entegre ve kapsayıcı bir Güney Kafkasya bölgesel işbirliği modelinin inşasının destekçisidir. Amerika Birleşik Devletleri'nin Ermenistan'la ilişkilerin normalleşmesine, bölgede kalıcı barışın tesisine ve barış anlaşmasının hazırlanması sürecine her zaman destek verme kararlılığını takdir ediyoruz. Bugün Kazakistan Başkanlığında Astana'daki Bağımsızlık Sarayı'nda Şanghay İşbirliği Örgütü zirvesi başladı. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Şanghay İşbirliği Örgütü artı formatındaki toplantısına katılmak üzere Bağımsızlık Sarayı'na geldi. 3 Temmuz'da Astana'da Şanghay İşbirliği Örgütü 24. Devlet Başkanları Zirvesi kapsamında Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Pakistan İslam Cumhuriyeti Başbakanı Muhammed Şahbaz Şerif arasında üçlü toplantı gerçekleştirildi. Toplantıda Azerbaycan Cumhurbaşkanı, Türkiye Cumhurbaşkanı ve Pakistan Başbakanı'nın katıldığı zirve toplantısının ilk kez üçlü formatta yapıldığı vurgulandı, tarihi önemli dikkat çekildi ve bu toplantıların gelecekte düzenli olarak gerçekleştirileceğine güven ifade edildi. Devlet Başkanı bir kez daha Türkiye Cumhurbaşkanı ve Pakistan Başbakanı'nı COP29'a katılmaya davet etti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Başbakan Muhammed Şahbaz Şerif daveti memnuniyetle kabul etti.
Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Kazakistan'ın başkenti Astana'daki temasları kapsamında Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le bir araya geldi. Bölgesel konuların konuşulduğu görüşmede Rusya Devlet Başkanı, Ermenistan'la Azerbaycan arasındaki ilişkilerin normalleşmesine ve barış gündeminin ilerletilmesine her zaman destek vermeye hazır olduğunu söyledi. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in Ermenistan'la Azerbaycan arasındaki ilişkilerin normalleşme sürecine ilişkin bilgi verdiği görüşmede liderler ulaştırma, gemi yapımı, ilaç imalat alanlarında işbirliklerini ve Rusya otomotiv şirketlerinin Azerbaycan'da üretim yapmasının sağlanması gibi konuları da müzakere etti. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev Astana'da Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Jomart Tokayev'le görüştü. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Kazakistan Cumhurbaşkanı'nın Azerbaycan ziyareti sırasında varılan anlaşmaların hayata geçirilmesi yönünde ortak adım ve çabaların sürdürüldüğünü belirtti. Türk Devletleri Teşkilatı'nın ülkelerimizin gündeminde öncelikli bir yön olduğu vurgulandı. Görüşmede orta koridorun geliştirilmesi yönünde elde edilen başarılara dikkat çekilirken insani alanda işbirliğine değinildi. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Kazakistan'ın başkenti Astana'daki temasları kapsamında Çin Halk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Xi Jinping'le görüştü. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Azerbaycan'ın her zaman tek Çin politikasını desteklediğini vurguladı. Tayvan'da yapılan seçimlerin Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı tarafından kınandığı, Çin'in ise Azerbaycan'ın toprak bütünlüğü ve egemenliğine desteğini ifade ettiği kaydedildi. Xi Jinping, Azerbaycan Cumhurbaşkanı'nı Çin'de düzenlenecek Şanghay İşbirliği Örgütü zirve toplantısına ve aynı zamanda Çin'e resmi ziyarete davet etti. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev daveti memnuniyetle kabul etti. Azerbaycan'ın hem Türkiye hem de Pakistan'la ikili ilişkileri halklarımızın kardeşliğine, tarihi ve kültürel bağlarına, karşılıklı saygı ve güvene dayanmaktadır. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ayhan Hacızade, yerel medyadan gelen bir soru üzerine bu görüşlerini dile getirdi. Ayhan Hacızade, Astana'da liderler düzeyinde yapılan bu toplantının üç ülke arasındaki ilişkileri yeni bir düzeye çıkaracağını, yani liderlerin önderliğinde üçlü işbirliği platformunun güçlendirilip düzenli düzenlenmesini sağlayacağına dikkat çekti. Azerbaycan Savunma Bakanı Orgeneral Zakir Hasanov, Belarus'un kuruluşunun 80. yıl dönümü ve Bağımsızlık Günü dolayısıyla düzenlenen törene onur konuğu olarak katıldı. Bakan ayrıca Minsk şehrinde düzenlenen ve Azerbaycan ordusuna bağlı bir grup askeri personelin yanı sıra çeşitli devletlerin silahlı kuvvetleri temsilcilerinin de katıldığı askeri geçit törenini izledi.
Ukrayna İnsan Hakları Komiseri Dmitri Lubinets, Azerbaycan'ın bu ülkedeki Büyükelçisi Seymur Merdaliyev'le görüştü. Görüşmede ombudsman savaş sırasında Ukrayna'ya sağlanan insani yardımlardan dolayı Azerbaycan'a teşekkür etti. Taraflar gelecekteki işbirliği ve etkileşim konusunda mutabakata vardı. Kars'ta Batı Azerbaycan'a dönüş konulu forum düzenlendi. Etkinlik Türkiye Azerbaycan Dernekleri Federasyonu, Azerbaycan Diasporası Çalışma Devlet Komitesi ve Kars Belediyesi'nin organizasyonunda düzenlendi. Etkinlikte konuşmacılar Ermeni haydutların 1918-1920 yılları arasında Doğu Anadolu'da işledikleri suçları hatırlattı. Azerbaycan'ın Kars Başkonsolosu Nuru Guliyev katılımcılara Azerbaycan'ın 44 gün süren Vatan Savaşı'nda kazandığı tarihi zaferi, Karabağ ve Doğu Zengezur'a dönüş sürecini anlatarak Güney Kafkasya'da tarihi adaletin yeniden tesis edilmesinin önemine dikkat çekti. Dini Kuruluşlarla Çalışma Devlet Komitesi Başkanı Ramin Mehmedov, Vatikan Kutsal Arkeolojisi Papalık Komisyonu Başkanı Monsenyor Pascal Iacoboni ile bir araya geldi. Görüşmede Devlet Komitesi Başkanı karşılıklı işbirliğinin önemine değinerek Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve Birinci Hanım Mehriban Aliyeva'nın Vatikan'a yaptıkları resmi ziyaretlerin ilişkilerin gelişmesine yeni katkılar sağladığını vurguladı. Haydar Aliyev Vakfı'nın ikili ilişkilerin derinleşmesine yönelik özel hizmetlerine de dikkat çekti. Azerbaycan Gençlik ve Spor Bakanı Ferit Gayibov, Uluslararası Olimpiyat Komitesi üyesi ve Kamerun Ulusal Olimpiyat ve Spor Komitesi Başkan Yardımcısı Odette Asembe Ngolo ile bir araya geldi. Bakan konuklara spor alanında yapılan çalışmalar ve ülkemizde elde edilen başarılar hakkında bilgi verdi. Toplantıda spor alanında gelecekteki işbirliği olanakları tartışıldı. Değerli dinleyenler, ana haber bültenimizi dinlediniz.